Değerli basın mensupları, kıymetli gençler, değerli aileler. Bugün burada ülkemizin dört bir yanında büyük bir heyecanla beklenen üniversite tercih sürecinin eşiğinde sizlerle bir araya gelmiş bulunmaktayım. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Üniversitelere giriş kapısını açan YKS sonuçlarının ardından başlayacak tercih döneminde milyonlarca gencimiz geleceklerine yön verecek kritik bir karar alma aşamasındalar. Bu basın toplantısını düzenlemekteki amacımız gençlerimize bu yolculukta küçük de olsa rehberlik etmek, onların doğru tercihler yapmalarını desteklemek ve özellikle Kayseri gibi yüksek öğretimde güçlü bir potansiyele ve şehircilik altyapısına sahip bir şehirde bulunan üniversitelerimizi gençlerimize anlatmak ve onları yüksek öğretimlerine devam etmek, üniversite tahsillerini yapmak üzere şehrimize davet etmektir. Bu süreçte en başta vurgulamak istediğimiz konulardan birisi gençlerimizin hem şahsi gelecekleri hem de ülkemizin milli menfaatleri için kendilerine bir meslek edinmeleri gereğidir. Eğer liseyi bitirmiş bir kardeşimizin kendisine ideal edindiği ve üniversitede okumak istediği bir bölüm yoksa, kendisine sadece falanca üniversitenin filanca bölümünde okumak için tercih yapmak kadar yapacağı büyük bir kötülük yoktur. Bu gençlerimiz ilgi ve kabiliyetler olan bir mesleğe giriş yapıp kendilerini o alanda yetiştirirlerse geleceğe de güvenle bakarlar. Hem maddi hem de manevi kazanç sağlarlar. Bilsinler ki eğer uzman oldukları bir saha, bir branş olmazsa üniversiteyi bitirdikten sonra ve ömür boyu iş bulma ve düzgün bir kariyer yapma peşinde koşacaklar ve bunun sıkıntısını yaşayacaklar. En az 4 yıl dirsek çürüttükleri bölümün dışında ve hiç yüksek tahsili gerektirmeyen bir işte çalışmak zorunda kalacaklar. Yüksek öğretimde bir ideali olmayan gencimiz sıradan bir bölümde 4 yıl okumak yerine iş hayatına, bir mesleğe atılırsa ortalama hesaplarla 4 yıl içerisinde bugünkü asgari ücret rakamlarıyla ortalama 2 milyon lira para kazanacak, sosyal sigortası yatacak, emeklilik tarihi öne alınacak ve birçok avantajlar sağlayacaktır. Üniversite okuduğunda bir o kadar da yemek, barınma, ulaşım ve diğer hayat şartları için masraf yapacağını düşünürsek toplamda bir üniversite eğitiminin maliyeti bir ferde, bir aileye en az 4 milyon lira gibi görünmektedir ki bu gerçekten bugünün şartlarında büyük bir para.
Bir de devletimizin o öğrenciye yetişmesi için yaptığı masrafı dikkate alırsak işin mali boyutu çok daha yukarılara çıkacak. Eğer bu kadar harcamadan sonra bir de üniversite mezunu arkadaşımız orta öğretim mezununun veya ilk öğretim mezununun yapacağı bir işte çalışırsa bu kadar yüksek bir meblağı berheva ettiğimizde açıkça görülmektedir. İşin manevi boyutu, eğitim boyunca yaşanan vize, final, tez, imtihan stresleri vesaire de bu bilançonun aslında çok daha büyük, önemli bir kısmını oluşturmaktadır. Dolayısıyla gençlerimize öncelikle tavsiyemiz sadece okumuş olmak için büyük bir maddi ve manevi yükün altına girerek üniversite okumamalarıdır. Vakit hala geçmeden bir meslekte uzmanlaşmak üzere piyasaya girmeleri ve geleceğini kurtarmalarıdır. Tabii ki çalışma hayatı boyunca açık öğretim fakültelerine devam ederek lisans eğitimlerini orada tamamlamaları da neredeyse bir mecburiyet seviyesindedir. Devletimizin sunduğu bu eşsiz imkan sayesinde arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yavrularımız hem bir meslek sahibi olurken, hem piyasada para kazanırken, hem de fakülte diplomasını alıp daha sonra ömür boyu bir diploma sahibi olmanın konforunu ve avantajlarını yaşayacaklardır. Bunun yanı sıra mesleki ve teknik liselerde altyapısı oluşmuş ve ilgi duyduğu alanda hızlı ve pratik bir şekilde yüksek öğretim görmek isteyen araştırmacı ve kendisine güvenen gençlerimize meslek yüksekokullarının sunmuş olduğu fırsatları da hatırlatmak istiyorum. Gençlerimizin üniversite tercihlerinde MYO'ları yalnızca 2 yıllık programlar olarak değil, iş hayatına hızlı geçiş sağlayan, pratik bilgi ve becerilerle donatan, mezuniyet sonrası da yüksek istihdam oranlarıyla önemli destekler sağlayan birer kuruluş olarak görmelerini tavsiye ederim. Özellikle yazılım teknolojileri, savunma sanayi, enerji sistemleri, biyomedikal cihaz teknolojileri, elektrik, elektronik ve sağlık hizmetleri, turizm, aşçılık, gastronomi gibi alanlarda faaliyet gösteren MYO'lar, ülkemizin üretim gücünü artırmakla kalmıyor, mezunlarına kamu ve özel sektörde de çok hızlı iş bulma fırsatı tanıyor. Kayseri'deki 3 üniversite bünyesinde faaliyet gösteren, özellikle Kayseri Üniversitesi'nin meslek yüksekokulları sanayi ile iç içe bir modelde çalışmakta, organize sanayi bölgeleri ile doğrudan işbirliği yaparak öğrencilerinin daha mezun olmadan iş bulmalarına imkan hazırlamaktadır. Hatta uluslararası geçerliliği olan bölümlerden mezun olan gençlerimiz yurt dışında da yüksek gelirli iş imkanlarına kavuşabilmekte, kariyerlerini global ölçekte sürdürebilmektedirler. Bu yönüyle MYO'lar gençlerimize yalnızca bir diploma değil, aynı zamanda güçlü bir gelecek inşa etme aracı olarak da görülmektedir.
Memleketim Kayseri, coğrafi konumu, tarihi birikimi, kültürel çeşitliliği ve ekonomik dinamizmiyle yalnızca bir üniversite şehri değil, aynı zamanda bir yaşam merkezi ve bir kariyer destinasyonudur. 5 üniversitesiyle yaklaşık 80 bin üniversite öğrencisine ev sahipliği yapan Kayseri, genç nüfusa sunduğu imkanlarla dikkat çeken bir şehirdir. Şehrimizde 4 mühendislik, 3 sağlık bilimleri, 3 mimarlık, 2 tıp fakültesi, 2 diş hekimliği, 2 hukuk ve birer tane de eğitim ve eczacılık fakültesi bulunmakta. Ayrıca mühendislik fakülteleri bünyesinde ise 2 havacılık ve uzay bilimleri, 3 bilgisayar ve bilişim bilimleri, 3 elektrik elektronik, 3 endüstri, 3 inşaat, 2 makine mühendisliğinin yanı sıra malzeme ve nanoteknoloji, biyomühendislik, endüstriyel tasarım, enerji sistemleri, mekatronik ve yazılım mühendisliği gibi alanlarda mevcuttur. Bunun yanı sıra tabii ki İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Sosyal Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi de şehrimizdeki bütün üniversitelerde oldukça yüksek kalitede eğitim vermekte ve hem şehrimize hem de ülkemize özel sektör için ve kamu için yöneticiler yetiştirmekte, bilim insanlar yetiştirmekte, sosyal bilimler sahasında da oldukça başarılı işlere imza atmaktadırlar. Bu zengin ve çeşitlendirilmiş akademik altyapı Kayseri'yi hem eğitim kalitesi hem de bölüm çeşitliliği açısından Türkiye'de üniversite öğrencilerinin cazibe merkezi haline getirmektedir. Kayseri'deki üniversitelerden her biri kendi alanlarında önemli başarılara imza atmaktadır. Dolayısıyla eğer ben lise eğitimini bitirdikten sonra yüksek öğretimde hukuk okumak istiyorum, kimyager olmak istiyorum, sosyolog olmak istiyorum, felsefeci olmak istiyorum, işletmeci veya iktisatçı olmak istiyorum diyen kardeşlerimiz varsa bu kardeşlerimizin de muhakkak üniversite eğitimi almalarını ve idealleri olan branşlarda uzmanlaşarak ülkemizi en iyi şekilde temsil edecek boyutlara ulaşmasını da özellikle tavsiye ediyoruz. Bu minvalde üniversite eğitimini de tercih yapacak kardeşlerimizin Kayseri'de bulunan üniversitelerden bir tanesini tercih etmelerini de özellikle tavsiye ediyoruz. Bahsettiğimiz gibi önemli üniversitelerimizden Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kayseri'de global çapta eğitim veren, ta Somali'den Bosna Hersek'e kadar tıp fakültesi ve sağlık bilimleri fakültesi olan ve Kayseri'de de Kayseri Tıp Fakültesi adı altında şehir hastanemiz kampüsünde eğitim veren çok önemli bir üniversitedir ve rektörlüğü de Ankara'da bulunmaktadır. Erciyes Üniversitesi ise değerli basın mensupları, kıymetli gençler, küresel akademik başarıları ve güçlü araştırma profiliyle Türkiye'nin önde gelen devlet üniversiteleri arasında yer alıyor.
Erciyes Üniversitesi günümüz itibariyle 19 fakülte, 8 enstitü, 1 yüksekokul, 1 meslek yüksekokulu, 37 araştırma ve uygulama merkezi ile faaliyetlerini hem lisans hem yüksek lisans seviyesinde oldukça yoğun bir şekilde sürdürmektedir. İyi bir eğitim kurumu olma hedefini koruyan Erciyes Üniversitesi, Araştırma Üniversiteleri 2023 performans sıralamasında araştırma kapasitesi, kalitesi ve işbirliği puanlarında dikkat çekici artışlar kaydetmiş, devlet üniversiteleri arasında genel sıralamada 8. araştırma kalitesi boyutunda ise 7. sırada yer alarak önemli bir başarıya imza atmıştır. Ankara, İstanbul ve İzmir gibi büyük şehirlerin dışında Anadolu'dan seçilen ilk araştırma üniversitesi olma niteliğine sahip Erciyes Üniversitesi bu kapsamda ulusal ve uluslararası sıralamada da güçlü bir konum elde etmiş ve bu pozisyonu da kalıcı ve sürdürülebilir hale getirmiştir. Son açıklanan 2025 yılı disiplinler arası bilim sıralamasında dünya üniversiteler arasında 120. sırada, ulusal düzeyde ise devlet üniversiteleri arasında 3. sırada yer almıştır. Ayrıca Yüksek Öğretim Kurulu tarafından Spor Dostu Kampüs unvanıyla 2025 yılında da Türkiye birincisi seçilmiştir. Üniversite bünyesindeki İ-Klinik Uygulama ve Araştırma Merkezi, İlaç Uygulama Araştırma Merkezi, Nanoteknoloji Araştırma Merkezi, Havacılık Çalışmaları ve Uygulama Merkezi, Erciyes Üniversitesi'nin çok disiplinli bilimsel üretim yaklaşımını yansıtan kurumlardır. 2010 yılında kurulan Genom ve Kök Hücre Merkezi ise yaşam bilimleri alanında 13 farklı bölümü bünyesinde bulundurarak Türkiye'nin en önemli, en büyük, en kapsamlı araştırma merkezlerinden birisi haline gelmiştir. Erciyes Üniversitesi ayrıca Türkiye'nin aşı geliştirme çalışmalarında da öncü rol üstlenmiştir. Özellikle son günlerde ülkemizin gündeminde sıklıkla rastladığımız kene ısırmalarından mütevellit Kırım-Kongo kanamalı ateş hastalığına karşı koruyucu aşının faz 1 çalışmaları Erciyes Üniversitesi'nde başarıyla tamamlanmış ve bu dünyada bir ilk olmuştur. Covid-19'a karşı ülkemizin çıkartmış olduğu yerli ve milli aşı Turkovac yine Erciyes Üniversitemiz bünyesinde araştırma enstitülerinde, ilaç ve aşı araştırma enstitülerinde geliştirilmiştir. Bilimsel başarıları sayesinde Erciyes Üniversitesi 2021 yılında Yükseköğretim Kurulu tarafından Topluma Hizmet Ödülüne layık görülmüştür. Erciyes Üniversitesi bünyesinde ayrıca birçok fakülte ve meslek yüksekokullarda yer almakta olup geniş akademik yelpazesiyle bölgesel ve ulusal kalkınmaya katkı sunmaya devam etmektedir.
Üniversite Times Higher Education Dünya Üniversiteleri sıralamasında 2025 yılında sağlık, mühendislik ve yaşam bilimleri gibi alanlarda ilk 1000 üniversite arasına girmeye muvaffak olmuştur. Ayrıca Interdisciplinary Science Rankings 2025'te dünya genelinde 120. Türkiye'de ise devlet üniversiteleri arasında 3. olarak dikkat çekmiştir. Araştırma başlıklarında ise Erciyes Üniversitesi önemli mesafeler kat etmiştir. Doğa bilimleri ve bilgisayar bilimleri gibi alanlarda yüksek H indeksli akademisyenleriyle dikkat çekerken TÜBA, TESEP ve TÜBİTAK gibi prestijli platformlardan ödüller kazanmış çok sayıda bilim insanı hocamıza da ev sahipliği yapmaktadır. Erciyes Üniversitesi Teknopark da Türkiye'nin en önde gelen teknoparkları arasında yer almaktadır. Ayrıca araştırma hastanesi, organ nakli ve onkoloji merkezleriyle tıp alanında sağlık turizmi ve ileri tedavi hizmetleri de sunmaktadır. Bir diğer mümtaz üniversitemiz Kayseri Üniversitesi, KAYÜ, 2018 yılında kurulmuş genç bir devlet üniversitesi olmasına rağmen kısa sürede hem ulusal hem de uluslararası başarılara imza atmıştır. 2025 Times Higher Education sıralamasında ilk kez başvurarak 61.9 puan alan üniversite, 100 ülke içerisinde incelenen üniversiteler sıralamasında ilk 1000 içinde yer alma başarısını göstermiştir. Ayrıca 2024 Green Matrix sıralamasında da 663. sıraya yükselmiş, çevre dostu ve sürdürülebilir kampüs anlayışıyla da fark yaratmıştır. Akademik kadrosu uluslararası araştırma projelerinde aktif rol almakta, Erasmus programı dahil 100'ün üzerinde üniversite ile ikili işbirliği yürütmektedir. Uluslararası öğrencilere sunduğu geniş program yelpazesiyle sadece Türkiye'den değil, dünyanın çok farklı coğrafyalarından da yabancı öğrencilerimizin tercihi KAYÜ olmaktadır. Mesleki ve teknik eğitimi merkeze alan Kayseri Üniversitesi, 5 fakülte, 1 enstitü ve ziraatten elektroniğe, motordan aşçılığa kadar neredeyse bütün meslek dallarını barındıran 12 meslek yüksekokulu'yla ülkemizde uygulamalı bilimlerin neredeyse lokomotif üniversitesi pozisyonunu üstlenmiştir. Kayseri'nin güçlü sanayi ve ticaret altyapısıyla kurduğu yakın ilişkiler, öğrencilere proje tabanlı öğrenme, sektörel staj imkanları, teknopark işbirlikleri ve sosyal sorumluluk projeleri sunmaktadır. Erciyes OSB, 1. OSB, Mimar Sinan OSB, İncesu OSB ve serbest bölge gibi sanayi alanlarına yakınlığı sayesinde mezunlar hızla istihdam edilmekte, teknik eğitim alan öğrenciler Almanya, Hollanda, Katar, Kanada gibi ülkelerde yüksek maaşlarda, iyi pozisyonlarda iş bulabilmektedirler. Kısa sürede kalite güvence süreçlerinde önemli ilerlemeler kaydeden Kayseri Üniversitemiz, sürdürülebilir eğitim anlayışıyla geleceğini meslek sahibi olarak şekillendirmek isteyen öğrencilerimiz için çok ideal bir tercihtir.
Bir diğer Kayseri Üniversitemiz Abdullah Gül Üniversitesi, AGÜ. Kısa sürede ulusal ve uluslararası düzeyde adından söz ettirme başarısını gösteren üniversitemiz, yenilikçi vizyonuyla da öne çıkan bir devlet üniversitesidir. 2025 Times Higher Education toplumsal etki sıralamasında dünya genelinde 2526 üniversite arasında 37. sıraya, Türkiye'de ise 1. sıraya yerleşerek büyük bir başarıya imza atmıştır. Ayrıca WURI Yenilikçi Üniversiteler sıralamasında dünyanın en yenilikçi 13. üniversitesi seçilen AGÜ, Cambridge, Princeton ve Oxford gibi köklü üniversiteleri geride bırakmıştır. Girişimcilik ruhu, etik duruşu ve çevresel duyarlılığı ile birçok alt kategoride de dünya sıralamasında üst sıralarda yer alan üniversite, Kayseri'de tek %100 İngilizce eğitim veren bölümleriyle küresel ölçekte rekabet edebilecek genç, aktif, dinamik mezunlar yetiştirmektedir. AGÜ'nün mühendislik bölümleri MÜDEK tarafından 5 yıl süreyle akredite edilerek Avrupa ve dünyada tanınırlığını artırmış, öğrenci memnuniyetinde Türkiye genelinde 3. sıraya, devlet üniversiteleri arasında ise üniversitemiz 2. sıraya yerleşmiştir. Hem mühendislik hem de ekonomi ve toplum bilimlerinde ülkemizde en kaliteli eğitimlerden birisini veren AGÜ, özellikle öğrencilerine çok iyi İngilizce öğretmesiyle şöhret bulmuştur. Tüm bu başarıların yanı sıra üniversite, Birleşmiş Milletler tarafından SDG 13 İklim Eylemi Merkezi'ne ortaklık ve erişim eş sorumlusu olarak seçilmiş, böylece sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda küresel bir rol üstlenmiştir. AGÜ araştırma kalitesi, topluma katkısı, öğrenci odaklı yaklaşımı ve sürdürülebilirlik vizyonu ile Türkiye'nin en prestijli yüksek öğretim kurumları arasında yer almaktadır. Bir diğer üniversitemiz Nuh Naci Yazgan Üniversitesi. Kayseri'nin köklü hayır kuruluşlarından Nuh Naci Yazgan Vakfı desteğiyle kurulmuş, akademik kalite, modern altyapı ve ferdi gelişimi önceleyen yapısıyla dikkat çeken çok güzel bir kampüse sahip önemli bir vakıf üniversitesidir. Öğrenci odaklı eğitim anlayışı, geniş burs imkanları ve girişimciliğe verdiği destek ile gençlerin geleceklerine umut veren bir kurumdur. Üniversitenin mühendislik, iktisat, mimarlık ve sağlık gibi farklı alanlardaki fakülteleri, diş hekimliği fakültesi, hukuk fakültesi, teori ile pratiği birleştiren eğitim modeliyle öğrencilerini hem akademik hayata hem de özellikle iş dünyasına hazırlamaktadır. Nitelikli akademik kadrosu, uluslararası değişim programları ve sektörel işbirlikleri sayesinde mezunlar iş hayatına güçlü bir giriş yapabilmektedirler.
Değerli gençler, üniversite tercihi yalnız bir bölüm seçmek değil, aynı zamanda nasıl bir şehirde yaşayacağınızı, kişisel gelişiminizi ve sosyal çevrenizi de belirlemektedir. Kayseri bu anlamda Türkiye'nin öğrenci dostu şehirlerinden birisi olarak en ön sıralarda fark edilmektedir. Türkiye'nin ortasında yer alan konumuyla kara ve demiryolu ulaşımı çok rahattır. Kayseri Havalimanı iç ve dış uçuşlarıyla şehirler arası erişimi oldukça kolaylaştırmaktadır. Şehir içi ulaşımda ise Büyükşehir Belediye'mizin öğrencilerimize tanıdığı çok sayıda avantajdan bahsetmek mümkündür. Dolayısıyla bu toplu taşıma, özellikle geniş raylı sistem ağı sayesinde de öğrencilerimiz hem ekonomik hem de konforlu bir ulaşım imkanına kavuşmaktadırlar. Kira ve temel giderlerin diğer büyük şehirlere oranla çok daha düşük olması öğrencilerin ve ailelerin bütçesini yormadan eğitim almasını sağlar. KYK ve vakıf yurtlarının geniş kapasitesi, uygun kiralı özel yurtlar ve apartlar ile öğrenciler güvenli bir ortamda barınma imkanına kavuşmuşlardır. Ayrıca şehrimiz gelişmiş hastaneleriyle sağlık hizmetlerine erişimde örnek bir yapıya sahiptir. Tiyatro, sinema, konser, gençlik merkezleri, müzeler, sanat galerileri, festivaller ve spor etkinlikleriyle Kayseri öğrencilerin sosyal gelişimini de desteklemektedir. Olimpik yüzme havuzlarından Erciyes Kayak Merkezi'ne kadar geniş bir yelpazede spor altyapısı mevcuttur. Özellikle Erciyes Dağı hem kış hem de yaz sporlarında gençler için sadece önemli bir kayak ve snowboard merkezi olmakla kalmayıp tüm dünyadan turistlerin ziyaret ettiği ve yüz binlerce insanın kış tatilini geçirdiği önemli bir sosyalleşme mekanı olarak da ön plandadır. Düşük yaşam maliyetleri, zengin sosyal ve sportif etkinlik imkanları, aktif öğrenci kulüpleri ve dinamik şehir yapısıyla Kayseri tam anlamıyla bir öğrenci dostu şehir profili çizmektedir. Sevgili gençler, Kayseri eğitimde kaliteyi, şehirde huzuru, sosyal hayatta zenginliği ve mezuniyette istihdamı aynı anda sunabilen ender şehirlerden bir tanesidir. Kayseri'yi tercih ederseniz sadece bir üniversite değil, geleceğe emin adımlarla atılacak bir yön de belirlemiş olacaksınız. Bu sebeple diyoruz ki Kayseri bir tercih değil, hedefiniz olsun. Bu cümle yalnızca bir slogan değil, şehrimizin sunduğu fırsatların kısa ama güçlü bir özetidir.
Bu önemli süreçte sağlıkla, umutla ve devletimize, milletimize hizmet şuuruyla ilerleyeceğiniz güzel bir yolculuk diliyor. Her birinize üniversite ve meslek yüksekokulu tercihlerinizde başarılar diliyorum. Bu vesileyle Kayseri'nin sizleri beklediğini hatırlatıyor. Sizleri bugünlere getiren fedakar ailelerinize ve hocalarınıza destekleri için teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Eylül ayında Kayseri'de görüşmek üzere.